Ee, ne yapacağız abi?
E'si daha icadı bile çalıştıramadık. Bir dünya işimiz var. Senin kafanın dinç olması lazım aslanım. Sen şimdi ciddi ciddi bu kızı asılacak mısın?
Ha?
Aşıracak mısın yani?
Açılacağım abi.
O zaman halledelim şu işi. Önümüze bakalım. Dünyanın bize ihtiyacı var oğlum. Sen de kurtul işte ya. Ben şimdi bir şekilde Şükriye'yi dışarı çıkartayım. Sen de Eda'yı al karşına hallet. Ne diyeceksen de oğlum.
Tamam abi.
Yalnız Metin Özdemir. Bu defa ıskalamak yok.
Tamam lan.
Haydi.
Eda!
Oğlum dün gece o kızcağız sana ne güzel asıldıydı. Ne de güzel kızdı ya. Boş yere efekt yaptın. Al işte bak.
Abi bir sus ya. Bir sus ya.
Özlemişsin.
Ee, Yiğit Bey gel. Gel içeri gel. Hoş geldin.
Ali Bey iyi misiniz?
İyiyim. Sen nasılsın?
Kusura bakmayın ben rahatsız ettim sizi galiba ama.
İstersen geç e, otur. Şey ya bunlar işle ilgili mühim değil.
Ya benim de işle ilgili bir mühim telefon etmem lazım. Müsaadenizle.
Müsaade senin.
Sağ ol. Alo.
Buyurun Yiğit Bey.
Lan geri zekalılar, güvenlik kitini çıkartmadınız mı motorun?
Acele gönderin dediniz diye çıkaramadık ama şifre sıfırlandı. Dört tane sıfır. Hemen bulurlar yani.
Allah kahretsin sizi.
Ya böyle olmadı ya. Sizi ağırlayamadık. Ee, çay söyleyeyim, et ekmek yer misin?
Yok tokum sağ ol. Yatırımcınız da çok üzüldü olaya. Hani bir şeylere ihtiyacı var mı acaba diye sormamı istedi.
Ne olayı? Hırsızlık mı? Ya boş ver orospu çocuklarını sen ya. Yiğit Bey bak sen iyi bir insana benziyorsun. Ben adamı gözünden tanırım. Motor geri geldi.
Nasıl geri geldi?
Pıştı pış geri geldi. Sahibinden habersiz satılmış sadık bir köpek gibi geri geldi. Artık nasıl çalınabilir bir icat yaptıysa demek ki.
Durumu nasıl peki? Çalışıyor mu?
Hayati tehlikesi hala devam ediyor. Komada. <laughs> Çalışır lan çalışır. Yalnız bak Metinler geldiği zaman ben gideceğim. Ayıp olmaz değil mi?
Ya ne ayıbı? Yalnız anlayamadım ben şimdi. Motoru çalıştırdınız mı hakikaten siz?
Hala motor diyor ya. Geç lan. Ee, Yiğit Bey bu böyle olmayacak. Bak sen patronunla konuş. Biz Özdemir ailesi olarak artık ilgilenmiyoruz. Satmaktan vazgeçtik.
Abi, abi geldiler. Ee, hadi. Hadi dışarı buyur lütfen. Pardon, pardon. Lütfen buyurun, buyurun.
Yiğit Bey.
Metin Bey, Feyyza Hanım.
Feyyza Hanım, tanışıyor musunuz size?
Yok.
Ya şey dosyadan, ism, gıyaben tanıyorum.
Gıyaben. Abi istiyorsan gidelim, nevale hazır.
O dosyadaki nevale değil. Birkaç tane güzel teorim var. Artık geriye onlardan bir tanesini seçmek kaldı gençler.
Kusura bakmayın Yiğit Bey, biz gidiyoruz.
Ya Ali Bey'e de onu söylüyordum.
Neyi?
Şimdi sakın yılmayın.
Olur.
Gerekirse sıfırdan başlayın.
Tamam.
Sorun ne kadar büyük olursa olsun genelde temeldedir problem. The Grand Zero.
Grazie. Oyun değil mi lan o bilgisayar oyunu?
Yahu şimdi beni de arayın bir şey olursa. Mutlaka arayın ama. O dört sıfırlı numaram var mı sizde?
Var var.
Sıfır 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 sıfır.
He he.
Onu kullanmıyorum normalde. Öbürünü kullanıyorum da yine bir arayın onu.
Ulan kullanmadığın numarayı niye arayayım manyak?
Yahu...
Tamam hadi. Ararım ben ararım.
Ben iki saatliğine bir yere kadar gideceğim, sonra ben yanınıza geleceğim, tamam mı?
Bu makyaj ne lan? Sen panayıra falan mı gidiyorsun abisi?
Şey yok abi ya.
Şeyi duydunuz mu ya? Yeni iki tane James Bond filmi çekiliyormuş. Etti mi sana dört tane sıfır? Sıfır, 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 yedi.
Hadi.
Dört sıfırlı James Bond. Bunu düşün.
Ne diyor lan bu?
Ulan malları. Geri zekalılar.
Bu kıyafet ne kız? Ha?
Şey abi ya, iş yemeğine gitmiştim de ben oradan geldim.
İş mi?
Metin sen de bir şey söyle onu deneyeyim abisi. Bak rakamlarla uğraşmaktan sıtkım sıyrıldı. Her şeyi denedim aklıma hiçbir şey gelmiyor lan.
Ya ne diyeyim abi gözünü seveyim ya. Feyyza denesin işte.
Al işte. Lan! Oh, çok şükür nemli su.
Hani sessizdi bu?
Taşırlarken bir yeri gevşemiştir. Kız zilli karıştırma hallederiz onu. Nevaleden az kaldı. Ondan da bulursak.
Gençler, bakın bana bir. Sulu nevaleyle çalışıp hidrojenle oksijen çıkaran bir motorumuz var. Bir de arabaya takarsak var ya, savaşlar biter lan. Benzin, mazot hepsi tarihe karışır. Çevre kirlenmez, temizlenir. Gençler, biri çaldı motorumuzu, biri daha iyisini geri getirdi. Bizim bundan kelli bir düşmanımız var. Bir de dostumuz. Bu da böyle biline. Kız tarafı tam kötü gün dostuymuş, görüyor musun abisi? Düğünde tam on bir tane çeyrek altın çıktı. Maşallah boşanma davasına sülalecelik gelmişler.
Geçin yan yana bir fotoğraf çekileceğiz.
<laughs> Anne ne fotoğrafı gözünü seveyim.
Üzülüyoruz sanmasınlar. Mutlu olduğumuzu görsünler. Sanki biz boşanmak istiyormuşuz gibi davranalım. Şanımız yürüsün.
Ya anne, daha nereye kadar yürüyecek şanımız? Üç aylık evliyken aldattı abim karısını.
Kes kız. Yan yana geçin. Pardon, pardon. Bir fotoğraf çekebilir misin? <laughs>
Alamıyorum hepinizi. Biraz daha sıkışın. Gülün gülün, daha çok gülün, gülün.
Bu fotoğraf makinesi çaldı anne.
Neresi komik lan bunun? Niye sırıtıyorsun?
Ya ama anne yani fotoğraf çekemedik. Kaldık öyle. <laughs>
Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranalım, içeri geçelim. Hadi somurtmayın.
<laughs> İçinde garip garip fotoğrafların yoktu değil mi lan çoraplı moraplı?
Yok be abi ya ne çorabı çorabı çıkarıp giriyorum artık yatağa.
<laughs>
Şimdi olay anına dönelim ve her şeyi en başından anlatın bana.
Buna gerek kalmadı o zaman.
Doğru evdeyiz değil mi? Senin eve geldik.
Ne yazık ki evet. Şerif abi gözünü seveyim, bu yaşta hırsız mı olur ya? Hayır ani bir harekette bulunacağım, korkarsın da bir yerine bir şey yapacaksın diye kımıldayamıyorum. Şaştım kaldım lan.
Tanıyor musun?
Ne yazık ki evet. Kendisi benim ustam olur. Tanıştırayım. Tesisatçıların piri Hacı Şerif.
Otobüs durağı lan o. Avcılara giderken bir semt. Ben kanun kaçağı, tehlikeli, korkusuz, tekinsiz, bilge Şerif.
Ya bırak Allah aşkına ya. Geçen seneye kadar sabah namazlarında camiyi bu açardı. Adamcağız ne hale geldi ya.
Ara polis o zaman. Gelsin alsınlar beni. Ben nasıl olsa kaçarım mapus damından. Kim tutabilir beni, kim?
Ya bırak Allah aşkına ne polisi abi ya. Senin elindeki salçalı ekmek mi ya? Buna.
He. Şekerim düştü biraz. E, önce sağlık tabii.
Çekirdek mekirdek falan diyemişsin.
E, takıldım biraz.
Şerif abi, bu olanları hiç yaşanmamış sayalım.
İşine gelir tabii. Ali, kim bu karı lan? Şükriye nerede?
Sana ne lan? Şerif abi. Abi ben şimdi ışığı kapatıyorum. Üçe kadar sayıyorum. Sen de geldiğin gibi gidiyorsun. Bir, iki, üç.
Ben anlamadım ki. Oldu bittiye getirdin. Yaş var bende. Yavaş yavaş, tane tane, tek tek izah et.
Abi ben ışığı kapatıyorum. Üçe kadar sayıyorum.
Kaça kadar kaça?
Üçe kadar abi. Sonra sen geldiğin gibi gidiyorsun. Sen de şahitsin, tamam mı? Şahit. Her şeye tamam diyor ya. Bir, iki, üç. Ya sus Allah aşkına sus. Biz seninle bunları konuştuk. Bağırmayacaktın. Ne bakıyorsun abi? Seninle de konuştuk.
Ee?
Allah'ım niye beni kimse anlamıyor ya Rabbim? Neyse abi geldiğin gibi gidecektin.
Ben kapıdan geldim lan. Geldiğim gibi gidiyorum işte. Konuştuğumuz gibi ya.
E abi pencere ardına kadar açık.
E, içerisi havalansın diye açtım. Astım var bende. E, biliyorsun.
Şerif abicim yardımcı olayım diyeceğim de hırsıza yardım ve yataklık diye bir suç var. Ona gelemiyorum işte. Bir de bu çuvalın içerisinde bu evden bir şey yok değil mi?
Yok yok, yukarı kattan aldım. Sizden bir şey almadım.
Ha orayı soydun yani.
Heh.
Bak amca, senin böyle belin incinecek ama en azından yükte hafif, pahada ağır bir şeyler alsaydın ha?
Yoktu ki. Aile kalmıyor herhalde burada. Garsoniyer olarak mı kullanıyorsunuz lan bu apartmanı? Apartman apartman değil, yatak odası şorumu anasını satayım.
Bak bak bak, ağızlara bak ya, ağızlara bak. O zaman ben size şovurumu göstereyim, buyurun.
Sonra vicdan azabına dayanamadın, karına her şeyi itiraf ettin değil mi?
Yok, e, tam olarak öyle olmadı hakim bey.
Eve getirdiğin kadın mı söyledi?
Hayır hakim bey, asla. Uğruna yaşadığım değerlere aykırı.
Prensipli orospu.
Şerif mi söyledi?
Has, has hakimim. Bizde her türlü itlik var hakimim. Ama namertlik asla. Benim gibi hoyrat, yarınını düşünmeyen bir serseri için bile çok ağır, çok.
Heyecan mı yaptırıyorsunuz be? Kim anlattıysa söyleyin ya. İşimiz gücümüz var kardeşim. Oyuna vurdunuz iyice lan.
Biz Sean McNamara'ya kız verdik sanıyorduk hakimim. Ama herif Christian Troy çıktı.
Bir de akrabamız olacak hakim bey. Üç defa gelip gittiler, konuya girip de kızı isteyemediler. Yani öyle çekingendir bunlar.
Bu kime çektiyse yılın girişimcisi ödülünü alacak pezevenk.
Bir dakika susun ya. Ya siz kimsiniz? Niye bu kadar kalabalık izliyor bu davayı?
Biz ana babasıyız efendim. Bunlar da Ali ile Şükriye'nin düğününe iştirak edemeyen akrabalarımız. O mutlu günde yalnız bırakınca çocukları, bari bugünü kaçırmayalım dediler. Geldiler.
Ben de dayısıyım efendim. Düğün günü işimiz çıkmıştı. Mallar gelmişti Sapanca'dan. Onlarla ilgilenmiştim.
Bahane hep hakim bey. Mallar dediği asker arkadaşları.
Düğünümüz var diyoruz. Yine de kalkıp geliyorlar hakim bey. Mallık değil mi?
Şunu da elden ele uzatır mısınız Şükriye'ye?
Al çocuğum.
Hakim Bey ne olur konumuza dönelim artık. Aldatma olayını ben çözdüm. Soyulan üst komşuyla güvenlik kameralarının görüntülerini izleyelim dedik. Ana bizim eve de girmiş. Ama bizden bir şey çalmamış çok şükür.
Allah'tan olay bir aile faciasına yol açtı da ben yırttım. Bana dava açan neden olmadı.
Efendim olay eğrisiyle doğrusuyla böyle gerçekleşti. Evet ilk başta şeytana uydum ama sonra şeytanın bile hayal kırıklığı oldum. Bir daha da bana bulaşmaz zaten.
Bu aldatamamış hakim bey. Becerememiş.
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Yanlış anlaşılmasın. Kayıtlara geçmesin lütfen. Efendim diyelim ki birisini öldürmeyi planladınız ama sonra öldürmediniz.
İtiraz ediyorum. Öldürmeyi beceremediniz.
Lan yuva yakacaksın yuva. Efendim karşı tarafın avukatı benim kayınbiraderim olur. Olayı kişiselleştiriyor. Efendim diyelim ki öldürmeyi beceremedim. Hatta kıyamadım. Dokunamadım bile. Elim elle değmedi ya.
Görüntülerde mevcut. Hanımefendi çıkarken sarılıyorsunuz Ali Bey. Hatta daha fazlası.
Ya giderken bir yolluk almış olabilirim. Tok tutsun diye. Ama sayın hakimim siz de görüyorsunuz işte olaya duygularına karıştırıyor. Efendim yine de katil olur muyum? Yani yirmi dört yıl yer miyim?
Hayır ama cinayete teşebbüsten altı sene yatarsın.
Sana ne lan? Her şeye karışıyorsun. Koskoca hakim bey oturuyor koltukta. Hakim bey gerçek bir kesit sunuyor abim. Lütfen dinleyelim.
Yaşar Bey lütfen olayı kişiselleştirmeyin.
Hiç yani.
Karısı akrabada mevlitteyken eve karı atmış hakimim. Otele bile gitmemiş. Lütfen yüz vermeyin buna.
Otel çok para oluyor ya. Hem o zaman seks için para vermiş olurdum.
Aynı şey mi mal?
Anne.
Anne.
Anne mahkemede.
Pardon, özür dilerim.
Ben artık bu herife bir şey demiyorum. Ya sevemedim ben bunu bir türlü.
Neyse hakim bey, benim muhatabım sizsiniz. Ben sizi bilirim. Elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Cinayet neyse de aldatmaya teşebbüs diye bir suç var mı? Varsa taşı en günahsız olanınız atsın. Nasıl avukat? Var mıymış lan hakikat?
Öyle suç mu olur lan?
Sen niye damatlığını giydin?
Başka takım elbisen mi var abisi?
Boşanma davasına damatlığıyla gelen bir abim var. Cool. Bu ne lan? Ne yaptın sen?
E, araba istediğin getirdim hanımım.
Hanımım deme bana.
Ulan sen fındık kadar beynin aklın sıra şaka mı yapıyorsun? Ha? Süslemişsin arabayı resmen düğün arabası olmuş bu. Pompacı.
Abi benim araba şekil ya. Arkadaşlar hep gelin arabası yaparlar. Akşama da düğün var süsletmişler. De sen niye bileniyorsun ki bana? Şöyle buyuralım abiciğim.
Anacığım hadi.
Aman anne.
Düğünümüzde gelin arabası yerine malzeme taşıdıkları ticari aracı getirmişlerdi.
Tamam abla şey yapma.
Süslememişlerdi bile çoluk çocuk önünü kesip de para istemesin diye biliyor musun? Benim duvağımı çıkarttırdılar da bana şapka taktırdılar.
Ablacığım hadi topla kendini boş ver geçti gitti işte.
Ben arka camda Şükriye Ali yazacak diye hayaller kurarken Ertan Irdavat yazıyordu arka camda. Ertan Irdavat.
Ah bak para atıyor çocuklara görüyor musun? Nispet yapıyor sanki bana bak.
Sen çocuklara niye para atıyorsun lan?
Ya ne para atacağım? Boş zarf attım. Zarf bile değil. A dört kağıdından zarf yaptım attım. Düşsünler yakamızdan. Düşün lan yakamızdan.
Bize mi dedi o?
Yürü git. Git.
Ne yaptın lan? Halledebildin mi?
Yok ya nerede? Ben bayağı sürer. Hatta filmlerdeki gibi arada yemek molası veririz falan diye düşündüm ama adam hikayenin tamamını dinlemeden boşadı sizi.
Ee lan. Direkt gidiş yolundan puan verdi. Sonuca bakmadı bile.
Onu sonra konuşuruz. Şu Hilmi olayını bir çözek.
Bir mani var. Sizinle de paylaşayım. Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında on üç on dört anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini. İstediğin yere çık. Gerçi şu aralar yiyemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Oh, hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim. Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu üç tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi, hadi abisi.
Selamünaleyküm. Hayırdır, kim kavga etti yine?
Aleyküm selam. Aha bunun ikisi. Tom ve Tom'u kovalayan it var ya, o. Jerry demeye dilim varmadı görüyorsun değil mi Turgut? O masum hayvan nerede? Bizim bu iki serseri nerede?
Oğlum hani bu kara kurular bal arısı gibiydi lan? Hani bir şey yapmayınca sokmuyorlardı?
Birincisi kara kuru değil, kara kuru abicim. Siz de biraz düzgün durun ya. Kaç yaşında adamlarsınız ya. iki yüz lira en az fatura geliyor, elektrik faturası aylık, sonra da çaya niye zam yaptınız?
Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor arkadaş Ali he? Ayranları niye çarpıyor bu ya? Köşeye kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı. Gururumla oynadı. İstiklal Marşı'nı tersten okuttu bana ya. Hadi kavga edenleri çarpıyor. Ayranları niye çarpıyor Ali? He? Ta köşeye kadar kovaladı beni ya. Sıkıştırdı köşede. İstiklal Marşı'nı tersten okuttu bana. Gururumla oynadı. Hadi kavga edenleri...
Loop'a girdin Sezai.
Lopa mı girdim? Lop ne lan?
Tekrara düştüm. Oğlum böyle şeyleri bize söylesenize ya. Paylaşın biz de işte bunları. Böyle geri beslemelerde bulunun ki düzeltelim. İnsanoğlu çiğdir Sezai, çaya karbonat katar. Ama bu robotlar namuslu işte. Bunlar hepimizin, mahallemizin malı. Turgut abi bunları hoş görmek lazım. Hor değil.
Enlem ne boylam. Siz büyüdünüz de kahvede olay çıkarır hale mi geldiniz lan? He? Mesai saatleri içinde sizin ne işiniz var burada bakayım anlat.
Hakikaten lan. Biz çırakları azarlayacağız diye olayın odağını kaçırdık. Ne işiniz vardı lan burada?
Hedef saat üç önünde.
Akrep gibi kız. Yelkovarın olayı. Feyyza! Kız! <laughs> Ne haber Yavuz ve Midilli? İyilik Feyyza. Nereye kız? Mahallenin prensesi.
Mahallenin tren sesi mi? Ya niye öyle dedi ki, sesim kalın diye mi acaba?
Prensesi, prensesi. Ulan kıza hiç sevgi göstermemişler be. Prensesi, prensesi anlayacaktır ma. Ne zaman geldin be Feyyza?
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun oğlum Feyyza ablanla?
Oğlum ne havası lan? Ne konuştuk biz seninle?
Tarık bak bana ne dedi? Ben de sana güvenip sokaklara çıkıyorum. Hakaret üzerine hakaret. P.
Lafını geri al, özür dile Feyyza ablandan.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum bak seni gebertirim lan. Sen kimi gebertirim lan? Seni geberteceğim. Konuştum lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk lan. Yürü be. Yürü lan. Yürü. Yürü. Bırak lan. Bırak.
Feyza'nın yakasından düşmek için kaç para istiyorsun? Üç lira veririm sana.
Lan yürü git.
Üç yetmiş beş.
Biz dövüşmeye başladık ikimiz. Bir baktık ki ta buraya kadar gelmişiz.
Allah Allah. Amerika'nın mahanesini bize satmaya çalışıyor bebe. Yemezler aslanım. Ne işiniz vardı burada? Dökülün bakayım, dökülün.
Biz, biz şey...
Ney?
Feyyza... Feyza'yı şey gördük biz.
Senin Feyyza dediğin Feyyza ablan mı lan? Hani şu aranızda on beş yaş fark olan.
Şey, Feyyza.
Meme.
Ben bunu öldürürüm, derisini yüzer istediğim yere...
Gel lan buraya! Bir dakika, bir dakika. Yapmayın ya, beyler.
İyice mahalle kahvesine çevirdiniz burayı.
Turgut abi bırak! Feyyza sizin başınızdan!
Seyirciler hazır mıyız?